Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde yüz yılı aşkın bir süredir kuşaktan kuşağa aktarılan muhteşem bir lezzet var. Araköy Ekmeği. Bu eşsiz ekmek, Gümüşhane'nin dağlarından dünyaya uzanan bir şöhrete kavuşmuş durumda. Araköy ekmeğinin sırrı sadece dört malzemede gizli. Un, su, tuz ve yüz yılı aşkın süredir aynı ekşi maya. Hiçbir katkı maddesi yok, tamamen doğal. İşte bu özellik ekmeği hem sağlıklı hem de eşsiz kılıyor. Peki bu lezzet nasıl hazırlanıyor? Özenle yoğrulan hamur, dört saatlik sürenin ardından taş fırınlarda odun ateşinde dört saat pişiriliyor. Sabır ve emek gerektiren bu sürecin sonunda ortaya dört kilogramlık devasa bir ekmek çıkıyor. Bu ekmeğin en ilginç özelliği ise bayatlamaması. Yaş haliyle tam bir hafta taze kalıyor. Kurutulup peksimet yapıldığındaysa dayanma süresi bir yıla kadar çıkıyor. Normal bir ailenin haftalık ekmek ihtiyacını tek başına karşılayabiliyor. Araköy ekmeğine olan talep o kadar arttı ki üretimin yapıldığı mahallenin adı resmen Ekmekçiler Mahallesi olarak değiştirildi. Satışı adet değil, kilo üzerinden yapılıyor. Otoriteler tarafından dünyanın en iyi ekmeklerinden biri olarak nitelendiriliyor. Bu bereketli lezzet artık sadece Gümüşhane'de değil, Türkiye'nin dört bir yanında, hatta Mekke'de ve New York'ta bile sofralara konuyor.
Gümüşhane Kürtün Araköy'de ikamet ediyorum. Dede mesleği olarak doğal ekşi mayalı tam buğday ekmeği üretiyorum. yirmi yıldır işin içindeyim. Hiçbir katkı kullanmıyoruz. Sadece un, su, tuz olarak üretiyoruz. dört saatte pişiriyoruz. Odun ateşiyle dört saat fırınımızı yakıyoruz. dört saatte içeride kalıyor. Tam olarak doğaldır. Hiçbir katkısı yok. Birebir organiktir yani. Evet, sekiz dokuz saat aralığında ekmek çıkarabiliyoruz yani. yüz ekmek çıkarabiliyoruz. Hem ağır ağır dört saatte piştiği için, bir de özü içinde olduğu için kabartma, bakmaya hiçbir katkı olmadığı için içi dolgundur, kendini korur, kabuğu da korur onu. Yani bir hafta on gün dayanma süreci var. Evet, peksimedini yapıyoruz. Bunu dilimleyerek tekrar fırına atıyoruz. Ee, yaklaşık bir yirmi dört saat kuruma süreci var. yirmi dört saat sonra yani kuruduktan sonra paketliyoruz. Bir yıl dayanma süreci var. İkisini de satıyoruz yöreye göre. Şimdi yörenin damak tadına bağlı. Bazı yörelerde en çok kuruyu satıyoruz, bazı yörelerde en çok tazeni satıyoruz, yaşı satıyoruz. Bazı yöreler hiç bilmiyor kurusunu. En uzak İstanbul'a gönderdim. Birkaç sene önce hacı amcalara verdim. Hacı'ya da gitti. Oraya da gönderdik. Kurusunu, tazesini, ikisini de gönderdik. Yani ortalama yüz elli iki yüz kilometre yol yapıyorum günlük. Satış yapmak için köylere, bazen merkezi yerlere tezgah açıyoruz. Bazen parakende gezerek satıyoruz. Bunu yiyen eğer alışırsa, yani sürekli tüketen insanlar zaten bizi arar, sürekli isterler. Bazen evlerine kadar götürdüğümüz yerler de var. Kargo da yapıyoruz. İşte il dışına otobüslerle gönderiyoruz. Toptan satışlarımız da oluyor.
Bu Gümüşhane'nin buğday ekmeğini, ekşi mayalı buğday ekmeğini istek talep üzerine haftalık gidip gelirken işte gördüğünüz gibi üç yüz kilo, dört yüz kilo götürüyoruz. İki gün içinde ihtiyacı olanlara dağıtımını yapıyoruz. Şimdi bu ekmeği e, buğday unundan yapıldığı için kilo aldırmaz, diyetisyen gibi bir ekmek olduğu için yani bunu bilen arayıp buluyor. Ama köyde buluyor, ama İstanbul'da buluyor, ama Türkiye'nin her yanında yani bu ekmek yaygınlaştı artık. Yani lezzetli, doyumlu, rahatsız edici olmadığı için bu lezzeti tadanlar biliyor.
Asırlık mayayla, sabırla, özenle hazırlanan bu ekmek, Gümüşhane'nin kültürel mirası ve gururu olmaya devam ediyor. Bir kez tadanlar bu lezzetten vazgeçemiyor ve sürekli talep ediyor. Araköy Ekmeği sadece bir ekmek değil, bir kültür, bir gelenek, bir miras.